Merhaba. Tasarladığımız konteyner optimizasyonu programı ile en iyi eşleşmeyi sağlayan ürünlerin konteyner içine yerleştirilmesini sağlıyoruz. Ayrıca bu planı yaptıktan sonra ürünlerin yerleşim detayına da kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Hangi paletin hangi paletin üzerine koyulacağı, yüklerken hangi sırayla hangi ürünün yükleneceği gibi bilgileri detaylı şekilde görüntüleyebiliyoruz.
Tasarladığımız konteyner optimizasyonu projesiyle konteyner içi metrekareleri, dolulukları arttırıp lojistik maliyetleri azaltıyoruz. Yine programımızın içerisinde tasarladığımız benzer tip ürünleri yan yana koyma, depolar arası seçim yapabilme opsiyonlarıyla işçilik ve elleştirme sürelerini kısaltıp lokasyonlar arası ara taşıma maliyetlerini de azaltıyoruz.
Bu projeyle müşterilerden gelen yükleme taleplerini en optimize şekilde konteynere dizilimini sağlamayı hedefledik. Hayata geçirdiğimiz bu projeyle hem lojistik maliyetlerinde kazanç sağlamayı hedefliyoruz hem de günde neredeyse 2 saatimizi alan bu operasyonel işlemi saniyelere sığdırmış oluyoruz. Hem finansal hem de operasyonel anlamda kazanç sağlayan bu projenin geri dönüşlerinin çok olumlu olacağına inanıyoruz.
Bu projeyle ilgili birçok şey söylenebilir tabii ama bence en önemlisi iyi para kazandırıyoruz. İyi para kazandırırken işlerimizi kolaylaştırıyoruz ve bunu çok farklı, özgün ve cesaretli bir yöntemle yapıyoruz.